Ve yepis yeni haberlerle karşınızdayım. Yepis yeni, yani çok yeni, o kadar yeni ki geçen haftanın haberlerini anlatacağım yine. Neden? Anlatacağım. Niye anlatmayayım? O zaman habere gidiyorum. Geçiyorum. Haber. Ünlü marka raflardan toplandı. Barilla, laps diye de söyledim ha. En son söyler insan. Raflardan toplandı. Barilla'nın bir modeli. Hangi modeli olduğu önemli değil. Çünkü Türkiye'de yok. Yurt dışından izliyorsanız yazdım. Kurşun tespit edilmiş. Bundan dolayı da raflardan kaldırılmış. Sıradaki haberimiz. Bunu çok fazla haber olarak gördüm. Bayramda tatile gidenlerden. Kene çok fazla. Kenelerin bulunduğu yerler var ya. Kırsal mırsal alanlar. Can kaybı var. Kene kurtarılma olayları çok var. Buralarda falan görülmüş. Dikkat edin. Şuncacık şeyler. Sıradaki haber yine ponçik tatlı bir haber. Sincap arkadaşımızı buluyoruz. Her hafta bulduğumuz gibi bozayı, fil. Şimdi de sincap açlıktan yemek arıyor. Görüntüleri var. Ponçik ponçik koyacağım onları oraya. Siz de ponçiklik görün efendim. Sıradaki haber sevindirici bir haber. İzmir'de kalp ritmi bozukluğu sebebiyle kalbi altı kez duran birinin kalbini şok veriyorlar. Ambulansta iki kez duruyor. Hastanede dört kez kalbi duruyor. Ama eski sağlığına kavuşmuş. Aile demiş ki bize yeniden bir evlat verdiler. Teşekkür ediyoruz gibi bir sıradaki haberimiz. İsveç'te çocuklarının çocukları dişlerini fırçalamıyormuş. Ebeveynlerine. Oğlum nasıl bir karmaşa ya. Şimdi bak, çocukları dişleri fırçalamıyormuş. Aile de aileye hapis cezası verilmiş. Demişler ki siz çocuklarınızı çok ihmal ediyorsunuz. Her iki ebeveyne de sekiz ay hapis cezası verilmiş. Peki çocuk ne durumda? Hani ebeveynler sekiz ay hapisteyse çocuk ne yapıyor? Donald Trump'ı biliyorsunuz. Elon Musk'ı biliyorsunuz. Bu ikisinin araları açıldı. Çok iyiydi araları. Birden puh, Donald Trump abimiz demiş ki ben demiş Tesla arabamı satacağım. Yani satmayı düşünüyormuş. Sıradaki haber. Geçen hafta bir tane çiçek vardı ya, kopartılması yasak olan çiçek. Şimdi de bir böcek. Sayfayı kapattım, ben anlatayım. Buraya koyabilecek miyim bu haberi, nasıl anlatacağım ben ya? Şimdi bu geyik böceği dediğimiz böcek, böyle tarif etmeyeceğim. Bu böceği öldürmek beş yüz elli yedi bin T L'ymiş. Sıradaki haber. Haberi değiştirmem lazım. Bodrum'da deniz açıklarında bir yabancı kadın cesedi bulunmuş. otuz beş yaşındaki bir kadının cesediymiş. Sıradaki haberimiz efendim. Beyin ölümü gerçekleşen Ayşe teyzenin üç kişiye umut olduğu organları hastanenin organ doku koordinatörlüğü. Ne yapacağız buraları şimdi? Detayları sevmiyorum abi. Ve sıradaki haberimiz. Bazı insanların sürekli ağzında dolaşan beyaz çubuk var ya, e, yanan. Zam geliyormuş. Bunun zam haberi yapılmış. Hani onlu paket halinde bir çubuk var. yirmili miydi lan?
üç Temmuz'da zam bekleniyormuş. Tam bir kesinlik yok. Şu an doksan liradan satışa sunulan beş lira falan filan gibi bir zam gelecekmiş. Ve Samsun'da ambulansla dolap taşımış. Ambulansla ambulansa dolabı komuşlar, taşıyorlar. Demiş ki abi sen gel. Sıradaki haberi hızlı geçeceğim. Eşiyle tartışan kadın arabadan atlamış. Sıradaki haber vahşet. İzmir'deki çıkan tuvalet kavgasında birisi çalışanın burnunu ısırarak koparıyor. Burnunu yerine dikmişler. Sıradaki haber Tahtalı Köy, Tahtalı Köprü'den geliyor. Denge demiri kırılmış, yaya geçişi falan yapılamamış. Sıradaki haber geçtiğimiz hafta W W D C yirmi beş yapıldı. Yeni özellikler gelmiş iPhone'umuza, iPad'imize, bilmem nerelerimize. Öncelikle iOS yirmi altı, iPadOS yirmi altı, MacBook'lara da geliyor. Onun O'suna da geliyor. Her şeyimizin O'suna yirmi altı geldi. Hepsini iki bin yirmi altı olarak belirlemişler. Liquid Glass dedikleri bir sıvı cam. Beta'da daha. Beta isteyenler indirebilir. Apple Intelligence'ı göreceğiz. Listelen Türkiye olarak. iPhone on bire de geliyor. Evet, senenin sıcakları başladı. kırk dereceyi gören havalar var Türkiye'de. Mevsim döndü. Terliyoruz, ediyoruz, bunalıyoruz. Haftanın başlarında bayramın bitişiyle birlikte giden insanlar geri döndü. İstanbul'da bir trafiktir, bir trafiktir. Sıradaki haber Harry Potter dizisinin oyuncuları belirlendi. Geçtiğimiz haftalarda başroller belirlenmişti. Oluru var ya, isimleri şey yapmayacağım da buraya topluca resim koyacağım böyle. Sıradaki haber Coca-Cola tarafına gidiyor. Ceza yemiş. Coca-Cola satış yaptığı yerlerde diğer markaların, yani rakiplerinin satışlarını engellemeye ve zorlaştırmaya yönelik uygulamalarda bulunduğu söylenilmiş. Şirket hakkında soruşturulma başlatılmış. Sıradaki haberimiz geçtiğimiz haftalardaki gibi bir video var. İzmir'deki sokak röportajını gösteren bir video paylaşılmış. Bu video yapay zeka. Yine yapay zeka. Evet, geçtiğimiz hafta iOS yirmi altı tanıtıldıktan sonra Android on altı tanıtıldı. Hemen iki gün sonra onun tarafında neler var? E, canlı bildirimler diye bir özellik gelmiş. iOS'ta vardı mesela bu. Hadi bakalım. Yemek söyleyince, edince, bilmem ne yapınca bildirim panelinde şurada, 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 şurada diye görüyoruz. Android'e de gelmiş bu. Canlı canlı göreceksiniz. İşitme cihazları ile ilgili bir güncelleme olmuş. Ön taraftaki mikrofon yerine telefon mikrofonunu kullanarak daha net bir görüşme yapılabilecekmiş. Tabletlere masaüstü deneyimi gelmiş. İki gün önce iOS'un yaptığı güncellemeyle birlikte onlara da gelmiş. Yeni bir tasarıma geçmiş onlar da. Daha doğal animasyonlarla işte bilmem ne olacakmış. Android on altıda beta sürümü ile gelmiş. Sıradaki haber. Karman çorman haber sistemi. Acun Ilıcalı Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyeliğinden ayrılmış. Sıradaki haber. Askere gidecek kişilere beş bin T L yardım. Balıkesir'de. Belediye demiş ki Balıkesir tarafında askere gidecek ihtiyaç sahibi gençlere beş bin T L destek vereceğini duyurmuş. Başvurular ise bir Temmuz'da başlıyormuş. Sıradaki haber. Bitki çayları Sebebiyle karaciğer yetmezliğine sebebiyet oluşmuş. Aksaray'da yirmi dört yaşındaki bir kadın zayıflamak için bitki çayı kullanıyor. Bir süre kullanıyor ve bu karaciğer yetmezliğine sebebiyet veriyor ve komaya giriyor. Karaciğer nakli yapıyorlar ve yaşama tutunuyor. Uzmanlar ise bu tarz bitki çaylarına karşı uyarmış. Ne var bunda? Ben de uyarayım. Cızırtı Radyo bu tarz bitki çaylarına karşı uyarıyor. Diyor ki karaciğer yetmezliğine sebebiyet verebilir ve benzeri başka hastalıkların da sebebiyeti olabilir. Sıradaki haberimiz Google, Spotify ve benzeri büyük platformlarda geniş çaplı erişim sorunu yaşandı. Bu sorun Google Cloud platformundaki teknik aksaklıklardan dolayı yaşanmış. E T S Y, Shopify, U P S, Roblox gibi popüler platformlar da etkilenmiş. Bir de şey, ChatGPT ile ilgili böyle bir şey okumuştum. Geçtiğimiz hafta ChatGPT ile ilgili de bir erişim sorunu yaşanmış bildiğim kadarıyla. O da bundan sebep olabilir diye düşünüyorum. ChatGPT haberine zırt yapmış olalım buradan. Okuduğum habere göre kesinliği belli olmayan ChatGPT kendileri de söylemiş. Demiş ki soru başına bilmem kaç damacana su harcanıyor. İnanamadım ya. İnanmıyorum yani. Hala inanmıyorum, bilmiyorum. Haberi okuduğumda neden damacanayla örnek verilmiş buna hiçbir fikrim yok ya. Neden damacanayla oğlum örnek? Soru başına beş damacana su gidiyor. Damacana ne kadar lan? on dokuz litre. beş damacana doksan beş litre su yapar. Neden damacanayla oğlum doksan beş litre su harcıyormuş, şu kadar su harcıyormuş desenize soru başına. Böyle damacanayla su döküyorlar böyle. <laughs> Sıradaki haberde Ozan Güven'e hapis cezası var. Eşiyle tartışmış Ozan Güven hakaret ve kasten yaralama suçundan dolayı on beş ay hapis cezası verilmiş. Sıradaki ve son haberimiz üzücü bir haber. Oyuncu Hüseyin Yoncagül hayatını kaybetti. Haberler bitti. Diyeceklerim var size. Abone olun. Abone olun, o çok önemli bir konuymuş çünkü. Haberler bitti. Ne oldu? Müzik çalacak değil mi? Tabii canım, müzik çalacak. Zaten çalıyor olması lazım. Neyse, neyse.